Bu videomuzda Metin ikideki oyuncuları sınıflandırmaya çalıştım arkadaşlar. Metin ikiyi oynayan oyuncular oyuna yaptıkları yatırımlara ve oyun felsefelerine göre kaça ayrılır şeklinde yeni başlayan Metin iki oyuncuları için ufak bir analiz yapmaya çalıştım. Kendimce ayırdığım ufak başlıklar: free to play, yani para yatırmadan Metin iki oynamak isteyen oyuncular, pay to win şeklinde oynamak isteyen yaklaşık beş yüz bin lirayla Metin ikiye başlayan oyuncular, bir de dönemsel ödeme yapan oyuncular şeklinde başlıklara ayırmaya çalıştım. Ayrıca gördüğünüz üzere FOXEPİN'le de bir işbirliğimiz var. Açıklama kısmında FOXEPİN uzantılı linkten bize bağışlarınızı çok daha az bir kesintiyle iletebilirsiniz. App'lerinizi bu siteden güvenceyle de alabilirsiniz. Önceden alıp Happy Hour'da bozdurursanız çok daha fazla app'inizin olacağını unutmayın bu arada. İlla app almak için Happy Hour'u beklemek zorunda kalmıyorsunuz bu şekilde. Aynı zamanda Metin iki Gameforge işbirliği de de açıklamadaki her uzantılı linkten güvenli bir şekilde Metin ikiye kaydolabilir ve bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Burada da yaptığınız app harcamalarından bize ufak da olsa bir desteğiniz olmuş oluyor. Bu video bir video serimizin başlangıcı olarak geliyor. Metin ikide sizi bekleyen macera nedir? Öncelikle Metin ikideki oyuncuları ve oyuncu gruplarını, oyun oynama mentalitesini analiz ederek ve sınıflandırarak başlamak istedim. Yaklaşık on beş yıllık, arada kesintiler de olsa iki bin yirmi yılından bu yana da aktif bir oyuncu ve yayıncı olarak gözlemlerimle bu sınıflandırmayı yapmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Siz hangi oyuncu grubuna dahilsiniz? Videoyu izledikten sonra da bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Haydi videomuza geçelim. Metin iki oyununa giriş yaptınız. En yeni sunucuyu seçip karakterinizi oluşturdunuz ve Enter'a bastınız. Elinizde bir level artı sıfır kılıç ile birinci köyde başladınız. Görev penceresindeki görevleri tatlı tatlı yapıyorsunuz. Ama ekranda bir sürü anlam veremediğiniz simgeler var. Neyse, yerden on yang on yang, beş yang beş yang, yüz yang kadar toplarken köyün ortasında başka bir oyuncunun yere attığı bir eşyayı buldunuz ve satıcıya sattınız. O da ne? Birden iki milyon yangınız oldu. Ama siz bu parayı belki onlarca saat oynayarak elde edecektiniz. Ortada karmaşık bir şeyler olduğunu anlamaya başladınız. Cebinizdeki parayla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Nesne markete girdiniz ama binlerce ürünle karşılıklı bakışıyorsunuz. Bunların hangisi işinize yarayacak, hangisi yaramayacak, hangisi satılabilir ürün? Tamamen kafanız karışmış bir şekilde şu anda köyün ortasında kala kaldınız. YouTube'da ise sürekli yüz binlerce lirayla oyuna başlama videoları görüyorsunuz. Metin iki sizden ne istiyor? Tamamen cebinizdeki paranız mı? Metin iki oyununda nasıl ilerleyeceksiniz? En dipten en tepeye nasıl ulaşacaksınız? Yerden on yang, yirmi yang toplamaktan otuz milyar yang yani üç yüz won, yüz milyon yang bir won'a tekabül eder. Kasma aşamasına nasıl geçeceksiniz?
Oyunun son aşaması şu anda birkaç ay önce gelen güncelleme ile birlikte Balathor boss oldu. Bu boss içerisinden Yang çıktığı için oyun ekonomisini direkt etkiliyor ve bütün oyuncuların amacı bu boss aşamasına ulaşmak. Ya da öyle olmalı. Bütün oyuncular bunu hedeflemese de. Oyunun size sunduğu yol haritalarını izleyerek bu aşamaya gelmeniz yıllarınızı alır. Bu bir kesin. Parasıyla bu aşamaya direkt birkaç ay içerisinde gelenler var. Evet, zenginlik bir suç değil. Bugün fazladan beş yüz bin lirası olan birini düşündüğümüzde ne yapabilir ki yani? E, araba almaya kalksa zaten bir araba alamaz. İkinci el alsa ikinci el alıp da başını belaya mı sokacak, sanayilerden mi uğraşacak? E, yani bir motosiklet alayım dese zaten gönlündekini yine alamaz. iki yüz elli üç yüz C C'lik yarış motoru görünümlü sokak motorlarından alabilir sadece. O da zaten kaskın ehliyetini, korumalarını, lastiğin işine kattığın zaman beş yüz bin liraya ancak yani bir iki yüz elli C C bir scooter ya da dediğim gibi iki yüz elli C C yarış motoru görünümünde bir motor olabilir. Hani beş yüz bin liramla eğlenecek bir şey arıyorum. Ya da arkadaşlarımla tatile gideceğim, ailemle tatile gideceğim. Bugün tatil köylerinin günlüğü on beş yirmi bin liradan başlıyor tek kişilik. Aileyle gittiğin zaman da zaten on gün, hadi bilemedin on beş gün. Hadi bir haftada benden üç hafta tatil parası yani yapabilirsin. Yani bugün zaten dışarıya çıkacağım, e, yiyeceğim, içeceğim, eğleneceğim, eve geri geleceğim dediğin zaman da zaten dışarıda harcadığın para malum. Yani kenarda fazladan beş yüz bin lirası olan bir adam gibi düşünmeye çalışıyorum. Ama öte yandan evine geldiğinde saatlerce online olduğum bir oyun var. Ve beş yüz bin lirayla neredeyse iki üç yılda ulaşabileceğim bir oyun sonuna bir iki ayda ulaşabiliyorsun. Yani, e, parası olan oyuncuların bu yolu tercih etmesi gayet makul, gayet kabul edilebilir bir şey. Yani oyun oynamak da bir kültürdür. Tabii ki toplumun ikiyüzlülüğü yüzünden hani futbol izlemek, taraftarlık falan o biçim bir şeymiş gibi ama oyun oynamak ıy falanmış gibi gösterilse de lanse edilse de arkadaşlar, bugün futbol taraftarlarının bir yüzdesel olarak baktığımızda kötü alışkanlıklar, küfür, kıyamet, kavga gibi olaylara ne kadar çok karıştığı, online oyun oynayanların ne kadar çok etrafına zarar verebildiği, yani verebileceği en fazla zarar kendi klavyesinedir, mouse'unadır yani. Gidip de kimse kimseye havai fişek fırlatmıyor yani gerçek hayatta. Ya da kimse kimseye yumruklu kavgayla karakolluk olmuyor. Neyse, yani dediğim gibi toplumun ikiyüzlülüğü. Bu konuya da ayrıca değiniriz online oyunlar hakkında. Ayrıca insanların hani sadece alo demek için bile yüz bin liralık telefon kullandıklarını da unutmayalım yani. Ne yapıyorsun sen, o Photoshop mu yapıyorsun, video edit mi yapıyorsun, ne yapıyorsun da sana yüz bin liralık telefon lazım diyemiyoruz tabi. Herkesin kendi parası ama isteğimiz hani bu konularda ikiyüzlü olunmaması. Oyunu taşıyan ayaklardan biri, özellikle şirket için önemli olan kısmı oyuna çokça para harcayan bu oyuncu grubu. Yani cebinde parası olup da bu parayla karakterini geliştirmek isteyen oyuncu grubu. Ama oyun sadece birbirine hani Lamborghini'siyle hava atan oyunculardan oluşamaz yani. Oyunu ayakta tutan bir diğer önemli oyuncu grubu ise free to play. Yani bedava, oyuna para yatırmadan oyundaki kademeleri, aşamaları kendi çabasıyla oyunu oynayarak aşmaya çalışan oyuncu grubu.
Oyuna yüz binlerce lira veren bir oyuncu oyunun en başındaki haritalarda vakit geçirmek istemez. Ancak free to play, yani para yatırmadan oynayan oyuncu gelişebilmek için ileri haritalarda para kaybetmektense başlangıç haritalarında para kazanmayı seve seve kabul edecektir. Oralarda farmlarını yapacaktır. Zaten Metin iki şu anki halinden de tespit edebileceğimiz üzere. Yani benim kişisel analizlerim bu oyuncu grubunu genellikle öğrenciler oluşturmakta. Eğitim, barınma, beslenme, ulaşım, giyim gibi temel ihtiyaçları ailesinin yanında ya da ailesinin desteğiyle kazanan oyuncular, hani oyuna da para yatırmayayım diyerekten oyunun da eğlencesini yaşamak istediklerinden oyun içi karakter gelişimlerini bu şekilde yaşamaktadır. Tabii ki yani hiçbir maddi sıkıntısı olmayan, hatta seni beni ona yüze bine katlayacak hem kariyer anlamında hem maddi gelir anlamında oyuncular ben oyuna asla para vermem hani felsefesiyle oynayabilir. Bu da gayet kabul ettiğimiz, gayet takdir ettiğimiz bir oyun stilidir zaten. Yani illa para yatırmıyor diye, yani parasızlıktan, maddi ihtiyaçlardan dolayı oyuna para atmıyor lafı buraya getirmek istemiyorum. Dediğim gibi yani cebinde parası olup da ay ben oyuna para vermem kardeşim şeklinde bir oyun felsefesi olan oyuncu da olabilir ki bunların sayısı da çok fazla. Ama dediğim gibi yani bu free to play oyuncu gruplarını bu tarz, benim gözlemlerim bu tarz oyuncular oluşturmakta. Ve free to play oyuncular da oyun ekosistemi için çok önemlidir. Hatta hatta bu oyuncular olmadan bir M M O R P G oyunu düşünülemez. Çünkü hani çok aşırı para yatıran oyuncu olmadan oyun kendini devam ettirebilir. Eğer oyuncu sayısı fazlaysa nasıl devam ettirir? Mikro ödemeler, reklamlar, sponsorluklar, yani oyuncu sayın fazlaysa, içeride tuttuğun oyuncu fazlaysa sen her türlü bu oyunu devam ettirebilirsin. Ama bu free to play oynayan oyuncular olmadan sadece cebindeki paraları basarak oynayan oyuncular olduğu zaman bu oyunun ömrü çok olmayacaktır. Bu etkileri ve oyun felsefeleri sebebiyle free to play oyunculara buradan saygı ve sevgilerimi tekrardan iletmek istiyorum. İyi ki varsınız. Oyun içinde gördüğümüz bir diğer grup ne dedik? Oyun içinde bir cebindeki parayla birkaç yıllık gelişimi birkaç ayda yapmak isteyen bir oyuncu grubu var. Bir de oyuna hiç para yatırmadan karakter gelişimini devam ettirmek isteyen oyuncu grupları var. Bir de arada kalan bir grup var. Bu grupta oyunu ne yüzde yüz free to play ne de yüzde yüz her gelişim aşaması için cebindeki parayı yatırarak oyun gelişimini sağlamaya çalışan oyuncular. Bu oyuncu gruplarındaki insanlar, bu gruptaki oyuncular genellikle hani oyunun mantıklı aşamalarda bütçesinden ayırdığı paralarla takviye yapıp karakterini hani üç beş aylık bir grind yerine, aynı şeyi tekrar edip gelişmek yerine ya da oyunun sıkıcı aşamaları yerine mantıklı aşamalarda mantıklı takviyelerle karakterlerini üç beş kat daha hızlı geliştirmeye çalışan oyuncular. Şimdi peki bu oyundaki haz duygusu nereden geliyor? İşte bu oyundaki haz duygusu oyunda biliyoruz, görüyoruz. Oyunun ilk aylarında oyunun son aşamasına giden yüz binlerce belki milyonlarca lira oyuna para takviyesi yaparak karakterini geliştiren oyuncular varken sen onların yüzde biri kadar işte mikro ödemelerle belli dönemlerde karakterlerin belli aşamalarda yaptığın takviyelerle birkaç ayda olmasa bile beş altı ayda bu aşamaya gelebilmen, işte bu sana bir haz duygusu veriyor. Zaten sana verdiği haz duygusunun yanında oyundaki arkadaş çevren, oyun ortamı olarak da bir takdir görmeni sağlıyor. Zaten bu tatmin duygusu zaten seni böyle oyuna motive eden şey oluyor. Ama bu gruptaki tabii oyuncuların, bu ortada sayabileceğimiz gruptaki oyuncuların ödemeleri de yine bütçelerine göre ve oyundaki hedeflerine göre değişebiliyor. Kimisi hani aylık bin lira atabiliyor, kimisi beş bin lira atabiliyor, kimisi on bin lira atabiliyor. Ve bunların da gelişimleri birbirlerine göre bazı farklılıklar gösteriyor. Kimisi ise iki aydan iki aya, üç aydan üç aya böyle belli dönemlerde beş on bin lira atarak karakterini ileriye taşımaya çalışıyor. Bunlar arasındaki hız farklarını zaten bir sonraki videoda anlatmaya çalışacağım. Yine süre bazında kısaca bir değineyim, yani oyunda nasıl bir süreç izleyeceğinizi. Örneğin yepyeni sıfırdan bir sunucu açıldı. Yeni sunucu demek çok karlı bir aşama demek. Yeni sunucuya başlayan yüksek bütçeli oyuncular, işte yüz binlerce lira, beş yüz bin lira, bir milyon lira gibi yatırımlarla sunucuya başlayan oyuncular hiç kimsenin gidemediği en ileri haritalara en başta giderek karakterlerini en hızlı şekilde geliştirerek çok değerli olan bu ürünlere çok önceden sahip olup karakterlerini bir yerine üç kat daha fazla geliştirmeyi hedeflerler. Tabii ki oyun içi eşyaları ya da kazandığınız parayı oyun dışında gerçek para değeriyle satmak oyun kuralları gereğince yasak, ama dediğimiz gibi oyundaki bu gelişim aşamalarının parasal takviyelerle hızlandırılabildiği için oyundaki her şeyin gerçek parasal bir değeri de var arkadaşlar. Kimisi bunu illegal yoldan satar, kimisi bunu E P kuponu olarak geri hesabına kazandırır. Yani oyun dışı illegal bir şey yapmaz. Nasıl oluyor bu peki arkadaşlar? Şimdi sizin normalde bir iki yıllık bir sunucuda sahip olacağınız oyunun son seviye silahlarından bir yılan silahına sahip olmanızla oyunun birinci ikinci ayında olan bir sunucuda yılan silahına sahip olmanız arasında neredeyse yirmi otuz kat fark var parasal değer olarak. Bu oyuncuların yaptığı hangi noktada mantıklı oluyor? Zaten bu oyuncu parayla karakterini geliştirecekse dediğimiz gibi beş yüz bin lira gibi bir yatırım yapması gerekiyor. Ama o beş yüz bin liraya hesabına yüklediği E P kuponunu, hani harcadığı, sıfırladı bakiyesini tekrardan yerine koyması yaklaşık olarak bir sekiz ayını falan alacaktır. Sürekli farmladığını da düşünürsek, yani dediğim gibi bunu illa bir T L değeri olarak düşünmeye gerek yok. Harcadığı E P kuponunu yerine geri koyma süreci olarak da düşünebilirsiniz. Ama oyunun sonuna her ne kadar para basarsanız basın tek bir oyuncu olarak da gelmeniz çok zor. Çünkü ekiple yaptığınızda zindanlar, bosslar, farmlar aşırı kolaylaşıyor. Yani sizin on x gücünde bir karakteriniz varken ki on x gücündeki bir karakter içinde yüz birim para harcamanız gerekiyor. Ama iki x gücünde, üç x gücünde bir karakterle dört arkadaş çok rahat bir şekilde bu aşamaları kat edebiliyorsunuz. Burada da ne dedik? Yani on x gücünde yüz birimse üç x için aslında yirmi birim bir parayla yapıyorsunuz. Yani totalde de sizin için ekonomik bir boyut kazanıyor. O yüzden bu gibi Oyuncular zaten ekip olarak hareket eder. En az üç dört oyuncu olarak hareket eder. Etmiyorsa bile etmesini tavsiye ederim. Bizim gözlemlerimiz, arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiler, tecrübeler bu şekilde. Ama ne oluyor? Dediğim gibi oturmuş bir sunucuda, yani birin, ikinci yılını doldurmuş bir sunucuda beş yüz bin lira yatırım yapan bir oyuncunun yatırımını geri alabilmesi bir on ayı bulabilirken bu oyuncular dört arkadaş, tabii ki oyunun başı çok daha zor olduğu için yedi yüz sekiz yüz bin lira yatırmış dört arkadaşı düşündüğünüz zaman dediğim gibi tek başına zaten yine çok zorlanacaktır ki diğer oyuncular, diğer ekipler onlardan önce hedeflerine ulaşacağı için zaten aradaki farkı kapatamayacaklardır. Yani zamanda geciktiği için yapacağı kar oranı düşer. O yüzden en verimli kar yapabilmek için mesela üç dört arkadaş beş yüz bin lira yerine sekiz yüz bin liralık bir yatırımla sunucu başında başladığında amorti etmesi on ay değil iki ay üç ayda mümkün olabiliyor. Muazzam değil mi? İnanılmaz bir şey. Bunun inanılmazlığı da nereden geliyor? Çünkü oyun sonunda siz hemen Balathor'a falan ulaştığınızda çok muazzam şekilde para kasmaya başlıyorsunuz. Artık oyunun yeni sistemi içerisinde. Zephyr gibi etkinlik olmayan, level silahı olmayan, çırak sandığı olmayan bir sunucunun bu kadar zaten hype oluşturmasının temel sebeplerinden biri bu. Çünkü çoğu oyuncu anlam veremiyor. Ya item yok, her şey çok pahalı, istediğin farmı yapamıyorsun, sunucu çok kalabalık. Oyuncular neden bu sunucuyu özellikle oynamak istiyor? Bu oyuncunun en azından en alt oyuncular, yani free to play oyuncular yönünden çökmesi lazım. Çünkü ne hilecilerle kapışabiliyor, ne karakterini geliştirebilecek item bulabilir pazardan. Ama ekonomi devam ediyor. Neden devam ediyor? Çünkü yukarıya çıkmak isteyen oyuncuların hırsı tükenmiyor. Çünkü çok fazla cezbedici Balathor gibi bir boss var. Orada onları bekliyor. Hemen oradan yan kasıp piyasadaki bütün app kuponlarını, simyaları falan toplamaları lazım. Dediğim yerine bir yerine beş, bir yerine on kazanacaklar sunucu başında. Bu gayet de kabul edilebilir ve öngörülebilir bir şey. Bir M M O R P G oyununda gayet makul bir hedef yani bu tarz mali bir proje. Yani yine yeni açılmış bir sunucudan böyle süreleri ele alırsak dediğim gibi yani dört arkadaş altı yüz yedi yüz sekiz yüz bin liralık bir yatırımla başladılar. Yani totalde demiyorum, her birisi bu kadarlık bir yatırımla. Peki bu ne kadar bir app'e tekabül ediyor? Yaklaşık üç dört milyon app. Güzel bir happy hour'da yakalarsanız beş milyon app yapıyor takribi olarak. Şimdi oyunun zaten hani son şampiyon seviyelere gelip ilerlemek için aslında bir buçuk iki milyon app yeterli. Ama sizin son aşamadaki bossları itemin falan bulunmadığı bir sunucuda yapabilmeniz için çok daha fazla bir masrafınız oluyor. Bundan dolayı hani zaten başta da dediğim gibi yani oturmuş iki yılı aşmış bir sunucuda beş yüz bin liralık bir yatırımla oynamaktansa yeni bir sunucuda hiçbir itemin olmadığı bir sunucuda sekiz yüz bin liralık bir yatırımla iki üç arkadaşınızla dört arkadaşınızla grup halinde oynamanız bu yatırdığınız paraları geri amorti etmeniz adına çok daha verimli oluyor yeni sunucularda. Yani oyunun hani kafa oyuncuları, paralı oyuncuların sürekli yeni sunuculara başlamasının sebebi budur arkadaşlar. Dediğim gibi ya bu paralar bir oyuna verilir mi? Yani bu adam eğlenmek için bu parayı oyuna vermeyecek. Nereye verecek arkadaşlar? Yani biz tabi burada asgari ücretle çalışan ya da elli bin altmış bin lirayla çalışan memurlardan bahsetmiyoruz tabii ki. Adamın belki otuz tane kirada gayrimenkulü var. Adamın bir mirası var. Adamın bir pasif geliri var. Adamın kenarda on milyon yüz milyon lira parası var. Yani bu adamın eğlence için dediğim gibi beş yüz bin lirasını sekiz yüz bin lirasını gidip ikinci el bir araca vereceğini tahmin etmiyorsunuz. Zaten bu adam bir milyonluk araca da bilmiyordur yani üç milyonluk beş milyonluk zaten araca biniyordu. Yani gidip de üç yüz bin liraya bir scooter almayacaktır yani eğlenmek için. Yani bu kişinin mantığıyla baktığımızda gayet makul, gayet kabul edilebilir bir eğlence harcaması olarak görmek lazım. Ki hani oyunsal bir hedef olarak baktığımızda da karlı bir pozisyondalar, karlı bir durumdalar. Yani para parayı çeker gerçeği yine işliyor burada. Bu oyuncular iki üç ay içerisinde oyun sonu aşamaya gelirler. Peki aynı sunucuda free to play bir oyuncu oyun sonu aşamaya ne zaman gelir? Böyle altı sekiz saat online'ı otuz gününde otuz günü oyuna girdiğini farz ettiğimiz bir oyuncu böyle bir buçuk iki yıl gibi bir sürede oyunun sonuna ulaşır. Tabii ki böyle bir şey normal şartlarda mümkün olamayacağı için siz bunu üç yıla da yayabilirsiniz. dört yıla bile uzatabilirsiniz. Yani free to play oynayan bir oyuncunun oyun sonu aşamaya gelme serüvenini. Peki bu mikro ödemeli mantıklı noktalarda karakterine beş on bin liralık takviye yapan oyuncular ne kadar sürede bitirilebilir? Bu senaryoların hepsi de oyunu bilen oyuncular üzerinden kurduğum senaryolar arkadaşlar. Bunlar da bu üç dört yıllık süreci bir on ay kadar kısaltabilir. Yani on ay sürece kadar kısaltabilirler. Hani bir yerde pay to win'in dibine vurup yedi yüz sekiz yüz bin liralık yatırım yapmış üç dört arkadaş grubunun iki üç ayda geldiği bir oyun sonu aşaması. Oyun sonu aşaması da dediğimiz nedir? Alastor, Balathor kesilen aşama. Tabii ki hala artı on beş silahları, artı on beş zırhları full artı full olduğu bir aşama değil yine. Hala da bu karakterlerin yine geliştireceği birçok şey bulunuyor oyun içerisinde. Ama dediğim gibi mikro ödemelerle, dönemsel takviyelerle karakterini geliştiren yine totalde kırk elli bin lira kadar bir yatırım yapması gerektiğini bilmesi lazım bu oyuncunun da. İster ayda bin lira yatırsın, isterse üç ayda bir on bin lira yatırsın, isterse ayda beş bin on bin takviyeler yapsın. Yine cebinden bir elli bin lira ortalama bir para çıkacağı aşikar. Bu oyuncu da dediğim gibi on aya kadar düşürebilir. Bu Balathor ve Alastor kesme aşamalarına gelecek kadar. Şimdi oyunun bu gidişatını fark eden ve iki bin sekiz iki bin on iki dönemlerinde oynamış oyuncular da işte oyun farm simülatörü döndü, P V P bitti gibi bazı serzenişleri var. Aslında haklılık payları var. Bir altmış bir level oyunun hani simya paneli kuşağın falan kullanılmadığı bir şekilde bir V S turnuvası falan düzenlemesi çok yerinde olur. Birçok oyuncunun oyuna geri kazandırılması konusunda çok güzel bir adım olur. Ama hani bu arkadaşların haksız olduğu bir konu, bu V S olayları hala devam ediyor. Gerek donmuş anahtarda olsun, gerekse atıyorum Büyülü Orman'da Entai Hükümdarı'nda olsun. Yer yer sürgün mağarası içinde de oyun içi V S'ler, oyun içi kapışmalar devam ediyor. Ama hani deli deli görünce sopasını saklarmış misali savaşların bir saati arkadaşlar yaklaşık üç yüz won'a mal oluyor. Yani bir saatlik kapışma Yaklaşık üç yüz wonluk bir maliyet oluşturuyor. Yani bunun yaşamı, bunun kritiği, yani büyü çözmeyle giden yeşil iksiri, simya süreleri, işte ejderha özütleri gibi yani çarın değerini geçtik. Zaten bir beş on bin wonluk bir çar lazım. Saatlik maliyeti üç yüz won ve üzerini de bulabiliyor. Bundan dolayı hani oyuncular kolay kolay bir kapışmanın içerisine girmiyor. Zaten girilen kapışmalarda beş on dakika falan sürüyor. Yani bir yer bir yer üstünlüğünü sağladıktan sonra her iki taraf da bu masrafın artmaması adına bu savaşı bitiriyor. Donmuş anahtarda da zaten hani tek vuruşla on beş won gibi bir kar olduğu için insanlar kaçırmıyor buradan V S atmaktan da. Hani birbirlerini yıkmaya, işte anahtarını almadan adamı yere indirmeye çalışıyorlar ya da anahtar boss'una gitmeden adamı öldürmeye çalışıyorlar. Yani kapışmalar oyunun ileri aşamalarında üç beş bin wonluk çarlar aşamasında devam ediyor. Yani sizin yüz iki yüz wonluk mu, kusura bakmayın, yani altmış bir level çarlarınızla ay ışığı yaptığınız çarlarınız seviyesinde sürmüyor bu kapışma. Ama dediğim gibi bu oyuncular kesinlikle göz ardı edilmemeli. Bu tarz mesela altmış bir level level sınırının olduğu oyunun sonraki aşamalarında eklenmiş olan simya paneli ve kuşak gibi ürünler, yani gücü karakterin gücünden daha fazla güç veren ürünlerin olmadığı bir V S turnuvası haftalık, aylık şeklinde düzenlenirse, bir turnuva şeklinde düzenlenirse çok güzel olur. Hani hatta Metin ikinin turnuva kısmı gelmiş olur YouTube kısmına. Hani illa parasal bir ödül, değeri olan bir ödül verilmesine gerek yok. İşte kimsede olmayan bir kostüm, kimsede olmayan bir zırh görünümü verilebilir bu oyuncu. Zaten Metin iki oyuncusu için bu yeterlidir bile diyebilirim. Çünkü verilecek hiçbir ödül o karakterin dizilmesi için harcanan paraya tekabül etmeyecektir. Yani ne kadar altmış bir levelde desek V S'lik itemler işte değerleneceğini farz ediyoruz. Yani yine bin won'a falan dizilecektir. Yani verilecek yüz wonluk bir ödül zaten bu oyuncuyu tatmin etmeyecektir. Yeter ki o turnuvanın kazandığını gösterir bir süs olsun. Bu onun için yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Neyse geçelim. Yani özet olarak bir sunucu yeni açıldı. Bir anda sekiz yüz bin liradan yaklaşık üç milyon iki yüz bin lira totalde yatırmış dört arkadaş grubunun üç ayda ulaştığı bir Balathor Alastor aşaması. Öte yandan mikro ödemelerle yani üç beş ay içerisinde cebinden bir elli bin lira çıkarak yaklaşık on ay gibi bir sürede günde altı sekiz saat online olduğunu düşündüğümüz bir oyuncunun ulaştığı bir oyun sonu var. Yine altı sekiz saat online olduğunu düşündüğümüz bir oyuncunun iki yıl üç yılda ulaştığı, hiç para yatırmadan sadece oyun içi emekle ulaştığı bir oyun sonu var arkadaşlar. Oyunun zamansal gidişatını bu şekilde özetleyebilirim. Son videomuzu kapatmadan şöyle bir toparlayalım. Dediğim gibi M M O R P G ya zamanını ya paranı diyen bir yapıya sahip. Zaten böyle olmasa da dünyanın kanununa aykırı yani. Bir şeyi büyütmek için ya zamanını, emeğini verirsin ya da yatırımını yaparsın. Bir şeyi bu şekilde geliştirebilirsin dünya üzerinde de. Benim oyunda genel gözlemlediğim bu üç grup. Bu üç gruplarda tabii kendi altlarında alt gruplara ayrılabilir. Ama kafamızda oturması, kendimizi bu grupların hangisine ait hissettiğimizi az çok bilebilmemiz için böyle bir sınıflandırma yaptım kendi adıma. Sizler de yorumlara siz hangi grupta yer alıyorsunuz? Bunu mutlaka belirtin arkadaşlar. Oyun başında yüz binlerce lira yatırım yapan oyuncu grubunda mısınız? Yoksa ben oyuna asla para yatırmam, Oyun dediğim benim için ücretsiz olacak diyen oyuncu grubunda mısınız? Yoksa ben her ay bu kadar para atarım, keyfime bakarım şeklinde yorumlarınızı bekliyorum. Hangi gruplarda olduğunuzu gerçekten merak ediyorum. Bu videoyu önümüzdeki videolar için böyle bir giriş videosu olarak çekiyorum. Hani Metin ikinin yol haritasını birlikte oluşturmak, kendi gözlemlerim çerçevesinde Metin ikiyi hala oynayanlar, Metin ikide eskiden oynamış olanlar ve Metin ikiyi duymuş ama Metin ikiyi merak ediyor. Metin ikide işlerin nasıl döndüğünü, Metin ikide nasıl bir gidişatın olduğunu, Metin iki oyununa başlarsam beni neler bekliyor gibi merakı olan izleyici ve oyunculara ön bilgi olması için hazırlıyorum bu videoyu. Metin iki oyununu bir levelde elinizde kılıçla yerden on yang on yang topladığınız aşamadan oyun sonunda otuz milyar yang yani de üç yüz won kasabildiğiniz aşamaya nasıl bir serüvenle geldiğinizi bu serimizde anlatacağız. Bu bir giriş videomuz olsun. Önümüzdeki videolarda her bir oyuncu grubu için nasıl bir süreç olacak, hangi aşamalardan geçecek tek tek bunları anlatacağız. Kanala ücretsiz bir şekilde abone olup beğen bırakırsanız çok memnun olurum. Dediğim gibi yorumlarınızı zaten bekliyorum. Çay içiyorum. Katıl aboneliğinden de bize destek verirsiniz ya da süper chatte bağışta bulunursanız da ayrıca kesenize bereket. Bu serinin çok daha hızlı gelmesine yardımcı olmuş olursunuz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.